Videolar, fotoğraflar ve ilginç paylaşımlar. Sosyal medyada ünlüler bu hafta boş durmadı ve gündem belirledi. İşte yılbaşı paylaşımlarının da yer aldığı sosyal medya turumuz.
Çok konuşulan Aleyna Tilki ve Teoman buluşması. Seda Bakan ve kızlarının eğlenceli dans videosu. Ünlü güzellerin büyüleyen pozları. Ünlü isimlerin haftaya damgasını vuran sosyal medya paylaşımları. Bir dergi çekimi için bir araya gelen Aleyna Tilki ve Teoman'ın bu pozları sosyal medyaya damgasını vurdu. Nurgül Yeşilçay, oğlu Osman Nejat'la çektiği bu komik videoyu "Ne demek dışarıda yiyeceğim" notuyla paylaştı.
Anne ben arkadaşlarla dışarı çıkacağım.
En sevdiğin yemekleri yaptım.
Ne yaptın bakayım?
Bak mantı, sarma, çorba.
Güzel de arkadaşlarla ben dışarıda yiyeceğim. Arkadaşlarla ben dışarıda yiyeceğim. Dışarıda yiyeceğim.
Oh. Oh. Oh.
Ha anne bizim plan sekmiş ya. Gel yiyelim.
Oh, gel benim bebişim.
Ha?
Gel. Gel. Ne kadar akıllı bir çocukmuş ya. Ne kadar güzel bir çocukmuş ya. Ay ne kadar annesini severmiş. Oh.
Hmm, çok güzel olmuş ya.
Ben de onu diyorum ya.
Evinin koridorunda çektiği dans videolarıyla gündem olan Bade İşçil yine çok konuşulacak bir dans videosu yayınladı. Güzel oyuncunun performansı sosyal medyadan tam not aldı. Yusra Geyik sosyal medyada akım haline gelen küçük kız videolarına ayak uydurdu ve bu paylaşımı yaptı.
Küçük kız. Küçük kız. Küçük kız. Bak ben küçük kız dedikçe nasıl şey yapıyor, heyecanlanıyor.
Fiziğiyle büyüleyen Melisa Döngel'den spor yaptığı anlar geldi.
İman Yıldırım, eşi Murat Yıldırım'la katıldıkları doğum günü partisinde elleriyle pasta yedirdiği anları paylaştı. İpek Açar, dünyalar tatlısı oğlu Ömer'le birlikte bu gülümseten videoyu yayınladı.
Aşkım. El salla, el salla. El salla.
Sosyal medyada sık sık paylaşım yapan Seda Bakan, kızları Leyla ve Ela ile bu eğlenceli dans videosunu paylaştı.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Tarzıyla da çok beğenilen Seda Bakan ardından deri ceketli stiliyle büyüledi.
La la da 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 la la la.
Bir çekim için kamera karşısına geçen Fahriye Evcen, sette kendisini ziyarete gelen küçük oğlu Kerem'le bu birbirinden sevimli kareleri yayınladı.
You like that, you know where my mind's at. Can't be tamed. I'm not gonna play, not gonna play. Oh no, I ain't like that. Fuck him.
Aslı Enver ve eşi Berkin Gökbudak, Madrid tatillerinden bu kareyi paylaştı. Yeni yılı kutlamak için İtalya'ya giden Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinden bu renkli paylaşımlar geldi. Bir süre önce ilişkilerine ikinci şansı veren Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel çifti, Şaşmaz'ın abinin kızı Azra'nın birinci yaş doğum gününde bu sempatik kareleri yayınladı. Geçelim ünlü güzellerin sosyal medyada çok konuşulan pozlarına. Hadise iddialı sahne kıyafetiyle verdiği bu göz kamaştıran pozlarını paylaştı. Tarzıyla çok beğenilen Yasemin Özilhan, mini etek ve ceket kombiniyle takipçilerinden tam not aldı. Devrim Özkan yazın Amerika tatilinden kalan bu dikkat çekici pozlarını yayınladı.
Bir çekim için kamera karşısına geçen Bensu Soral'ın doğal pozları sosyal medyada çok beğenildi. Takipçileri ünlü oyuncunun güzelliğine övgüler yağdırdı.
Your mind, I'll do anything. Give me one more try.
Elçin Sangu, oyun alanıma hoş geldiniz notuyla bu kostümlü pozlarını yayınladı.
I'll be there if you want me to. Give me one last chance.
Gökçe Bahadır, kırmızı elbiseli dergi pozuyla sosyal medyada bolca like aldı. Dünya ünlü şarkıcı Jennifer Lopez'den olay pozlar geldi. Yılbaşında Aspen'de kar tatiline çıkan J Lo, kovboy şapkalı ve tüylü çizmeli bikinili pozuyla sosyal medyayı salladı.